Sabahın seherinde aşkla titriyor ruhum. Ezan sesi sükunetinde yüreğim. Özlem atlasında kayboldu benliğim. Sadece seni düşünürken unuttum ben beni. Güneş şimdilik bulutların koynunda. Ateşler içinde yaşlar dökmekte. Zamanın meydan okuyan sesi inliyor her yerde. Vuruyor kalbimi kahvece. Sadece seni düşünürken saçılıyor canım yerlere. Dönemez ki geri, ruhum senle. Viran oldu şiirlerimin alfabesi. Birbirinin ardına düşüyor redifi kafiyesi. Notalarım ıslak ve sevinçlerde. Vakit mi? Susacak elbet nefesimle. Dokunma, ört aralamadan gönüllü perdemi. Özletip durma sana hasret sözümü, cümlemi. Anla be, anla gönlümün efendisi. Sadece seni düşünürken unuttum ben beni.